USB ile format atma nasıl yapılır? Hep birlikte inceleyelim. Evet, öncelikle programın amacı USB'ye Windows programını yükleyerek USB ile <clears throat> kolay bir şekilde format atmanızı sağlıyor. Öncelikle programı nereden indireceğinizi göstereyim. Web sitemize girerek web sitemizden Downloads programlar kısmından giderek veyahut yukarıdan aratma yaparak bulabilirsiniz. Program bu. İndiriyorsunuz. Hangi adımları izleyeceğiz ondan bahsedeyim. Öncelikle Windows 10 var bende. Windows 10'un ISO formatlı dosyası, yani ISO formatlı olması lazım. Programımızı çalıştırıyorsunuz indirdikten sonra. <clears throat> Bu menü zaten program portable, direkt çalıştırıyorsunuz. Buradan flash belleği takmanız gerekiyor. Flash belleğimizi takalım. <clears throat> Daha önce Windows 10 kurduğum flash bellek. Bu flash belleğin üzerine kuracağım diyorsunuz. Şuradan da ISO dosyasını seç diyor. Seçerseniz direkt dosyamızı gösterdiğimiz yerde aç diyorsunuz. Evet, bu şekilde kaydediyorsunuz. Herhangi bir ayar yapmaya gerek yok. Evet, seçtikten sonra direkt başlat butonu tıkladıktan sonra işleme devam etmek için bize diyor ki aygıtın tüm verileri yok edilecek. Eğer flash belleğiniz uygunsa tamam diyorsunuz. Evet, bölümler siliniyor. Bu biraz zaman alıyor. Ben burayı hızlandırıyorum. Evet, işlem tamamlandı. Bundan sonra programı kapatabilirsiniz. Yapmanız gereken flash belleği bilgisayara taktıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatıyorsunuz. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra boot menüsüne girmeniz lazım. Buraya girebilmek için her bilgisayarın farklıdır. Ki masaüstü bilgisayarların delete tuşu, işte dizüstü bilgisayarların işte F2, F12, F10 değişiyor. Bu tuşlar farklılaşıyor. O şekilde basarak zaten bilgisayar açılınca sol altta şeyde ekranda çıkar. Hani boot menüsüne girmek için tıklayın diye. Bastınız, girdiniz. En üstteki şeye tıklıyorsunuz. Şunu bir yaklaştırayım. En üsttekini enter, yani bu seçilip ya da tıklayıp enter dedikten sonra bir liste açılacak. O listeden flash bellek, yani USB şeyi seçmeniz lazım. Belleği seçmeniz lazım. Birincil o olması lazım. Çünkü açılırken en önce onu okuyor. Eğer CD, ya gerçi CD yukarıda olsa bile CD'de bir şey yoksa direkt ikinci sıraya geçer. Ama hard disk olmasın ilk sırada. Çünkü format atması için birinci sıradakine göre işlem yapar. O şekilde. Sonra exit'e gelirsiniz. Save and exit, yani kaydet ve çık deyip bu şekilde formatı gerçekleştirebilirsiniz. Bu kadar basit. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.